Sevgili arkadaşlar, Diyanet TV ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba. Ekran başına hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Güzel bir gün diliyorum sizlere. Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da yeni arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz, oyun oynayacağız, telefon bağlantılarımız olacak. Sizler de oyun oynamayı ve sohbet etmeyi seviyorsanız ekran başından ayrılmayın. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız var. Bakalım bugün kimler bizlerle? Alperen, Eslem ve Ayza, hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok güzel görünüyorsunuz. Sohbetime Alperen'le başlamak istiyorum. Alperen'i alkışlarla mikrofona çağırıyorum. Alperen, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Alperen, kaç yaşındasın?
5,5.
5,5 yaşındasın. Bize kendini tanıtır mısın? Neler yapıyorsun?
Oyun oynamaktan.
Evet.
Parktan oynamaktan.
Parkta oyun oynamayı seviyorsun. Başka sevdiğin neler var?
Dışarı çıkmaktan.
Dışarıya çıkmayı seviyorsun. Dışarıda neler yapıyorsun mesela çıkınca?
Garajda oynuyoruz.
Garajda oynuyorsun. Garaj nasıl bir yer?
Böyle arabalara park ediyoruz, böyle top oynuyoruz, maç yapıyoruz.
Ha, arabaların park edildiği yer garaj. Mesela sen arabaları seviyor musun?
Evet.
En çok sevdiğin iki tane araba rengi söyler misin?
Evet, bir siyah bir de gri.
Siyah ve gri. Bugün de siyah pantolon, siyah yelek giymişsin. Kim giydirdi bunları sana?
Annem.
Sen mi istedin? Ben bugün bu renkleri giyeceğim dedin.
Hı.
Sen mi dedin annene? Annen mi belirledi?
Annem.
Annen belirledi. Çok yakışmış, çok güzel hazırlamış annen de seni. Peki Alperen, okula gidiyor musun?
Evet.
Okulda neler yapıyorsun?
Oynuyoruz, beslenme yapıyoruz. Şöyle oyun oynuyoruz, oyun parkına gidiyoruz.
Okulda da güzel geçiyor zamanınız. Beslenme dersiniz var. Sen yemek yemeyi seviyor musun?
Evet.
En çok hangi yemeği seviyorsun?
Patates kızartması.
Patates kızartması. En çok iki sevdiğin yemek desem, biri patates kızartması, diğeri ne?
Yumurta.
Yumurta. Peki ikisini birbirine karıştırsak ne olur?
Yumurtayla patates karışık.
Yumurtalı patates olur, omlet olur değil mi? Güzel de olur. Seviyor musun sen omlet?
Evet.
Alperen, hayvanları seviyor musun?
Evet.
En çok hangi hayvanları seversin?
Aslan, kaplan, Konuşan papağan kuş.
Konuşan papağan kuş, hiç gördün mü konuşan papağan?
Evet, bizde iki tane kuş var.
Öyle mi?
Evet.
Nedir türleri onların?
Türden.
Biri papağan mı, muhabbet kuşu mu?
İki kuş.
İki tane kuş.
Birisini yeni aldık Beşiktaş'la. Bir de adı Selim Prenses Boncuk.
Birinin adı Prenses, birinin adı Boncuk. Boncuk kesin mavi renktedir. Doğru mu?
Evet.
Aa ne güzel. Prenses ne renk?
Beyaz.
Beyaz. Kim koydu o isimleri?
Ben.
Sen mi koydun? Ay çok güzel olmuş isimleri. Peki sincaplar nerede yaşar sence?
Ormanlı aşağıda.
Ormanda, ağaçlarda. Neyle besleniyordur sincaplar?
Bademle cevizle.
Badem ve cevizle. Sen seviyor musun cevizle bademi?
Evet.
Ceviz de çok sağlıklı.
Evet.
Badem de.
Süt de.
Süt de. Oh, peki onları birbirine karıştırıp içebilir miyiz? Karıştırırsak ne olur? Olabilir mi acaba?
<laughs>
Belki olabilir, olmayabilir.
Ama.
Evet. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olmak istiyorsun. Polisler ne yapar?
İnsanları kolur. Kötü.
Nasıl?
İnsanları kötüden kolur.
İnsanları kötülerden korur. Sen de polis olmak istiyorsun. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın? Ne okumak istersin?
Nafilesi.
Dinliyoruz. Mikrofon senin.
Nafilesi ve latası mitin bilay. Allah'ım kolaylaştır, kolaylaştırma, hayırlı tamamla.
Amin. Ne güzel bir dua bu dua. Çok seviyorum ben de bu duayı. Arkadaşlarımızla da söyleyelim mi? Bu duayı ne zaman yapıyorsun mesela? Bir şeye başlarken mi?
Kız camide öğrenmiştim.
Camide öğrenmiştin. Mesela derse başladığınızda mı söylüyorsun? Yoksa yeni bir iş yapmaya başladığında mı söylüyorsun?
Evet. Evet, ben bir de çalışıyorum ben.
Bir de çalışıyorsun. Nerede çalışıyorsun?
Evde. Bir de öğretmen bizi okulda okudu. Bir de defter alıyor.
Okulda. Ne güzel. Çok güzel şeyler öğreniyorsunuz okulda. Peki Alperen'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo. Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsın? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizlerin sesini duyunca daha mutlu oluyoruz. Kaç yaşındasın?
5.
Bizi nereden arıyorsun? Sinop'tan arıyorsun. Ne güzel. Sinop'a da sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın, ne okuyacaksın?
Nas suresini ve anlamını oku.
Dinliyoruz.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzü bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Rahmeti sonsuz, merhameti sınırsız olan Allah'ın adıyla de ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, gizli vesvesecinin şerrinden, insanların gönüllerinde vesvese oluşturan gerek insanlardan gerekse cinlerden.
Harikasın. O kadar güzel okudun ki Nas suresi ve anlamını. Çok teşekkür ediyoruz bu güzelliği paylaştığın için. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Stüdyodaki arkadaşımız Eslem'le sohbetimize devam ediyoruz. Eslem'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Eslem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Eslem kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Bize kendini tanıtır mısın? Neler yapıyorsun?
Oynuyorum.
Evet. Oyun oynuyorsun.
Ondan sonra
Sesimiz azıcık biraz daha böyle yüksek sesle konuşabilir miyiz? Ekran başındaki arkadaşlarımız da duysun seni. Oyun oynuyorsun. En çok sevdiğin oyun nedir? Var mı böyle çok sevdiğin bir oyun?
var.
Nedir adı? Adı var mı oyunun? Nerede oynanıyor oyun? Dışarıda mı, okulda mı, evde mi? Nerede oynanıyor?
Evde.
Evde oynanıyor. Kiminle oynuyorsun?
Abimle.
Abinle oynuyorsun. İsmi ne oyunun? Ya da nasıl oynanıyor? Öyle soralım. Nasıl oynanıyor Eslem'cim? Peki okulda arkadaşların var mı? Mesela bir tane arkadaşın ismini söyler misin bize?
Zehra.
Zehra. Zehra ile oyun oynuyorsunuzdur. Etkinlik yapıyor musunuz okulda? Mesela neler yapıyorsunuz?
Kitap yapıyoruz.
Kitap yapıyorsunuz.
Boyama yapıyoruz.
Boyama yapıyorsunuz. Ne güzel. Boya renklerinde mesela en çok sevdiğin renkler nedir? 3 tane söylesen bize.
Mor, mavi, pembe.
Mor, mavi, pembe. Sen mesela bir renk, yeni bir renk bulsan nasıl bir renk olur o renk? Mesela ya da hangi renkleri birbiriyle karıştırırsın?
Mor.
Moru hangi renkle karıştırırsın?
Mavi.
Maviyle. Ona bir isim versen ne olsun istersin o rengin adı?
Böyle ikisinin mesela baş harfleri olabilir. Değil mi? Morma yapabilirsin adını. Böyle isimler bulursun ona. Güzel olmaz mı?
Hı.
Peki sen resim yapmayı seviyor musun?
Evet.
Mesela en çok hangi resimleri yapmayı seviyorsun?
Kedi.
Kedi resimleri. Var mı senin kedin?
Hı hı.
Peki bir kedi alsaydın ona ne isim vermek isterdin? Mesela ya da ne renk olsun isterdin?
Beyaz.
Beyaz olsaydı, adı ne olsaydı o kedinin? Peki sen bugün ne hazırladın, ne okumak istiyorsun? Kelime-i şehadet okuyalım mı birlikte? Hadi başlayalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eslem'i alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Betül merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz Betül'cüğüm. Kaç yaşındasın?
5,5.
5,5 yaşındasın. Bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne okuyacaksın, ne hazırladın?
Nas suresini.
Dinliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Rahmeti sonsuz, merhameti sınırsız olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, sinsi vesvesecinin şerrinden, insanların gönüllerinde vesvese oluşturan, gerek insanlardan gerekse cinlerden.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızı yolluyoruz. Çok güzel okudun Nas suresi ve anlamını. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyodaki arkadaşımız Ayza ile sohbetimize devam ediyoruz. Ayza'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz.
Ayza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ayza kaç yaşındasın?
3.
3 yaşındasın. Ayza bize kendini tanıtır mısın? Neler yapıyorsun?
Okulda boyama, oyun
Evet. Oyun oynuyorsun.
ve de ders çalışıyorum.
Evet. Ve de ders çalışıyorsun. Ayzacığım bu ismi kim koydu sana?
Annem
Ne demek Ayza?
İpek gibi
Hı.
kız.
İpek gibi kız. Ah çok güzelmiş isminin anlamı. Bayıldım.
Zaten o bir kız ismi de.
Heh. Evet.
Ben bugün şey okumak istiyorum.
Ne okumak istiyorsun?
Allahümme.
Tamam oku.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ümim ala alihi ve sellihim ve sellem.
Çok güzel okudun. Alkışlıyoruz. Ama gitme, daha sohbetimize yeni başladık seninle Ayzacığım. Ayza, okulda oyunlar oynuyorsun. Senin en çok sevdiğin oyun nedir?
Kule yapmaca.
Kule yapmaca. Kiminle oynuyorsunuz o oyunu?
Başkalarını çağıracağım, çağırdım bile.
Evet. Evet.
Ama çok hızlı olman gerekiyor.
Hı.
Bu oyunun gelenek işte.
Onlarla birini çağırıyorsun, öyle oynuyorsun kule oyununu. Öyle mi?
Ve de o bir yarışma aslında.
Kule yarışma mı yapıyorsunuz kendi aranızda?
Evet, yani şöyle.
Nasıl?
Önce kuleyi bitiren kazanır.
Ha, önce kuleyi bitiren kazanıyor. Kazandın mı peki bu oyunda yarışmayı?
Evet.
Ah ne güzel. Ne kadar oluyor yüksekliği kulenin? Bir gösterir misin kolları?
Şu kadar benim boyumda.
Ha, senin boyunda. O kadar yapıyorsunuz. Ne güzel. Harika bir oyunmuş.
Ve de bana benzer oluyor işte.
Sana mı benziyor?
Ama yerde yapıyoruz.
Yerde yapıyorsunuz. Öyle yükseliyor. Senin boyun kadar oluyor kule.
Ve de yatınca, ben oraya yatınca aynı görünüyor.
Evet.
Hangisi gerçek ayrı olaylayamıyorsun.
O kadar birbirinize benziyorsunuz. Ayza gözlüklerin çok yakışmış. Çok bayıldım. Rengi ne renk o gözlüğün?
Kırmızı.
Kırmızı. Sen bu rengi çok mu seviyorsun?
Evet.
Sana da çok yakışmış.
Ama aslında mavi ya da yeşil rengi de seviyorum.
Bu renk çok yakışmış sana. Gözlüklerin de çok güzel olmuş.
Yani
Peki,
üç tane kahramanım var da.
öyle mi? Kim o üç tane kahramanlar? Gözlük mü takıyor onlar da?
Evet.
Kim onlar?
Onların ismini söyleyebilirim.
Tabii ki.
Baykuş kız, kedi.
Şöyle bak, kameralara doğru söyler misin?
Tamam.
Heh.
Baykuş kız, kedi çocuk, kertenkele.
Üçü, onlar da gözlüklerini takıyorlar. Peki gözlüklerini takmazlarsa ne olur Ayza?
Gözleri kapalı kalır.
Gözleri kapalı kalır. O zaman ekran başındaki arkadaşlarımıza söyleyelim mi gözlük takmak istemiyorlarsa ya da kullanmaları gerekiyorsa ne yapsınlar?
Gözlük taksınlar.
Arkadaşlar gözlüklerimizi takalım diyelim mi mikrofona Ayza? Mikrofona söyleyelim mi tatlım?
Lütfen gözlüklerinizi takın yoksa gözünüz kapalı kalır.
Harikasın. Çok güzel bir mesaj yolladı Ayza. Lütfen gözlüklerinizi takın yoksa gözleriniz kapalı kalır. Çok güzel bir mesajdı. Ayzacığım, sen hayvanları seviyor musun?
Evet.
En çok hangi hayvanı seviyorsun?
Fare ve çita.
Fare ve çita. Fare ne renk oluyor?
Gri.
Gri. Çita?
Benekleri yeşil değil de
Heh.
siyah.
Evet.
Rengi de her yerinin rengi de sarı.
Her yerinin rengi de sarı. Peki sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okuyacaksın? Ne hazırladın?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Emin ve ala alihi ve sellem.
Çok güzel. Alkışlarımızı gönderiyoruz. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
İtfaiyeci değil de doktor.
Doktor olmak istiyorsun. Peki Ayzacığım, seni alkışlarla yerine alıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugün stüdyomuzda Ayza, Eslem ve Alperen'i misafir ettik. O güzel dünyalarına misafir olduk. Hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Oyun evime doğru yürürken ilk arkadaşım Alperen'i alkışlarla çağırıyorum. Alperen, şimdi oyun evimiz var ve sevimli dostlarımız var ve o sevimli dostlarımızın gölgeleri var. Onları eşleştireceğiz. Bakıyoruz şu yukarıdaki ilk şeklimiz, gölgemiz ne olabilir? Var mı bir tahminin? Nedir o? Şöyle bak, şöyle bir güzelce bak bakalım o şekle. Ne var? Kulakları var, kuyruğu var. Sincap. Evet, alalım sincabı. Nerede sincap? Bak ikinci sırada. Evet. Onu yerine götürüp eşleştirelim. Çok güzel. Altındaki şeklimiz ne olabilir? Arı. Onu da götürüp eşleştiriyoruz.
Evet, Alperen'i alkışlarla yerine alıyoruz. Eslem'le devam ediyoruz. Eslem'cim, seninle de şuradaki şeklimizle başlayalım. O ne olabilir? Bak bakalım. Ayakları var. Şöyle yardımcı olayım mı ben sana? Tavuk. Hadi bakalım onu eşleştirelim. Takalım. Çok güzel. Şuradaki şeklimiz ne olabilir? Ördek. Hadi onu da alalım. Ve eşleştirelim. Evet, çok güzel. Eslem'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Ayza ile devam ediyoruz. Gel bakalım Ayza. Şimdi iki tane sevimli dostumuz kaldı. Şununla başlayalım mı? Ne olabilir o? Fil. Evet, takıyoruz. Şöyle ortasından tutalım mı Ayza? Evet, güzel oldu. Son şeklimiz, patileri var, kuyruğu var, minik bir köpek. Evet, Ayza'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Sevdiniz mi bu oyunumuzu? Daha önce seyretmiş miydiniz? Çok güzel oynadınız. Siz de kısa sürede tamamlayıp eşleştirdiniz. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi hediye zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Güzel dakikaları geride bıraktık. Arkadaşlarımıza hazırlamış olduğumuz hediyelerimizi vereceğiz. İlk arkadaşım Alperen'i alkışlarla yanımıza çağırıyoruz. Alperen, seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Gel böyle veda edelim ekran başındaki arkadaşlarımıza. Eslem'i alkışlarla çağırıyoruz. Eslemciğim, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de gel böyle. Ve Ayza'yı alkışlarla çağırıyoruz. Ayza, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de gel böyle hep beraber veda edelim ekran başındaki arkadaşlarımıza. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.